Merhaba arkadaşlar, Eğlenceli İşlere hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Ee, bugün size bir kitap anlatmak istiyorum. Adı Saftirik. Ee, alın, çok güzel bir kitap gerçekten de. Bunun e, bende iki serisi var. Bir Rodrick'in Kuralları, e, bir de e, Türünün Son Örneği diye. Onu da getirebilirim. İki saniye beklerseniz burada. Buyurun bakın. Geldim arkadaşlar biraz. Ben de şu türünün son örneği, gördüğünüz gibi Saftirik, Greg'in Günlüğü, e, mavi bir Saftirik, Rodrick Kuralları, Greg'in Günlüğü ve bende bir e, ve bende bir penguen var. Sesi aldırmayın. Bir penguen var. Gördüğünüz gibi penguen. Karikatür yıllığı. E, biz biraz kirlettik ama olsun arkadaşlar. Siz şuna bakmayın. E, Böyle. Şimdi ilk önce size e, Rodrick kurallarını anlatmak istiyorum. E, Saftirik yılbaşında şöyle diyor. E, yılbaşında herkes daha iyi bir insan olmak için çalışır. Gerçekten de öyle yapılıyor. E, Saftirik de böyle, e, Saftirik yani Greg de böyle yapmaya çalışıyor. Annesine, babasına, abisine, bir de küçük kardeşine böyle öğütler veriyor. E, mesela annesi patates çiplerini, cipslerini yerken çok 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 ses çıkarıyor. O yüzden Saftirik de onu uyarıyor. Diyor ki anneciğim birazcık daha sessiz yer misin diyor. E, fakat annesi de şöyle bir damga, şöyle bir damga vuruyor. Herkes senin kadar mükemmel olamaz Greg diyor. İşte arkadaşlar alırsanız e, daha güzel olur yani. Anlatabil, e, anlatmamdan daha güzel olur. Evet, bu Eylül'de başlayıp Aralık'ta bitiyor arkadaşlar. Bu Saftirik ise e, Ocak'ta başlıyor. Ocak'ta başlıyor ve hmm, ta ta ki Nisan'a Nisan hmm, Nisan'dan daha fazla yani e, Haziran'da bitiyor. Nisan'da Nisan biri söylüyor arkadaşlar. E, abisi ona bir şaka yapmak istiyor. E, işte şaka yapıyor falan böyle. Çok güzel iki kitabım var.
Size kitaplarımı anlattım bile. Bu penguen de e, anayasa ile ilgili bir karikatür kitabı. E, Erdoğan, işte A K P, H P bunlar. Sese lütfen aldırmayın arkadaşlar. İşte mesela e, mesela şöyle gördüğünüz gibi A K P. Burada da bir çocuk diyor gel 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 lan. İşte böyle. Bu A K P Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. İşte C H P Başkanı var burada. İşte gördüğünüz gibi C H P Başkanı var. Ee, işte böyle arkadaşlar. Çok güzel üç tane kitabım var. İsterseniz alabilirsiniz.